Hopiş. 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 Anam. Sabah olmuş ya. Haberim de yok. Piş piş de yağmur yağıyor. Şimdi evimi şu basacak. Of, bıktım bundan ya. Bıktım hep evimi şu basıyor. Tövbe estağfurullah. Şuna değiştin çok çirkin ya. Yok bu da kalmasın. Tamam bu kalsın. Neyse ben zaten gidip ilk önce bir kaka yapacağım. Kakiş kakiş kakiş. Hap. Anam pıt da yaptım galiba azıcık. Neyse kalkayım şöyle. Şimdi birazcık saçımı tarayayım. Fışı fışı fışı. Fışı fışı fışı. Ay elimi yıkamayı unuttum ya. Evet. Şimdi birazcık dişlerimi fırçalayayım. Ha pu. Şöyle şuraya geçeyim. Fış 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 fış. Ha pu. Fış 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 fış. Ha pu. Neyse evet şöyle böyle şöyle yüzümü falan sileyim. Tamam sildim. Evet. Neyse biraz of çeki ya. Şuradan kola şeyi vardı. Gideyim de şuradan kola alayım ya. Gideyim de kola alayım bir şey bir şey. Geç kapı. Aldım. Ay. Ay. Hı, içeyim içeyim şöyle. Anam burada ne var? Aman Allah'ım ben yanlış mı görüyorum? Bu da ne? Ben buradan kurtulacağım. Ye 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 ye. Boş verin şimdi bunu sahibini aramaya kalkmayayım arkadaşlar. Bu misli tonlarca paya gider. Hadi gelin biz bir yeni bir villa mı alacak, ne yapacak? Ay çok heyecanlandım şu an. Çok mutluyum çünkü ya.
Birlikte burada bekle Yumak. Birazdan gelirim. Dikkatli ol Neşe.
Şimdi ben gideyim, siz biraz bekleseniz olur galiba. Evet olur. Biraz bekleyin siz.
Çalışıyor ama sarı kuş çalışmıyor.
Evet.
Biraz daha yükseğe çıkmalıyım.
Bekleyebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada çok şanslıyım ha. Bir sürü para buldum. Neyse hadi bay bay. Evet biliyorsunuz ki sayıyı çok seviyorum. Şöyle göstereyim. Kocaman bir villa aldım ve şapşayı. Bakın şöyle. Biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Bir de küçücük şey bir motor alacağım. Biliyorsunuz öbür videomda da söylemiştim. Ben motor sürmeyi biliyorum. Hemen gideyim de motorcudan motor alayım. Siz biraz daha bekleyin. Ben oraya gideyim. Oradan motorumu alayım hemen geleceğim. Evet. Geldim motorcuya. Hadi gelin motorumu seçelim. Burada galiba zaten bir tane kalmış motor. O yüzden bunu alacağım. Nasıl beğendiniz mi? Şapşay oldum ya.
İçlerinde bir tek bir ben şeyim. Evet, motorumu aldım. Yeni motorumla birazcık geçsem mi? Ay pardon ya. Of, Ali almakta çarptırdık baksana işe. İyi ki de bulmuşum bu parayı ha. Aa, bu yaşta ne işim? Mecali kaç, ben buradan çok korkuyorum ya. Hemen eve gideceğim. Evime gideceğim. Evime, evim. Ana buraya da çadır yapmışlar. Ben de evime çadır yapsam ne yapsam ya? Ne kadar güzel olurdu. Şarkı neydi ya? Polis polis polis, koş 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 koş. Hemen kaçın, bu yaş benim mahallem değil. Bu yaş çok sıkıntılı bir mahalle. Karşı mahalle benim de galiba. Karıştırdım mahalleye. Ya çok yamuk yamuk söylüyorum ya. Şimdi bir yerden kaza yapacağım.
Nereden biliyorsunuz Bay Sparks?
Evet, motorun hızını biraz yükselttim.
Oh be, nihayet geçtim orayı.
Bakın bayağı hızlı oldu. Nerede benim evim? Ay minnoş tatlı şay şay evim var benim. Giyeyim hemen.
Aynen şöyle.
Ay şöyle düzgün düzgün koyayım.
Sessiz olun. Evet, beni orada şöyle yaptı. Bu da demek oluyor ki
Anam doğru kapıyı kilitlemiştim. Aç kapıyı kış. Ya bu kapı gücüm yetmiyor. Aç şunu. Ay. Anam o kadar güçsüzüm, o kadar yemek yemiyorum ki baksanıza bir kapıyı bile açamadım ya. Of. Benim odam bu yaş olmasın. Ben hep anne babaların odasında yatmayı seviyorum. Şunu da bir kaşam da boş ya. Neyse ben kaşamı doldurduğumda giyeyim, size dolu halini göstereyim. Bakın kaşama payalarımı gösterdim. Bu arada biliyor musunuz benim evimde gizli bir bölme var. Bakın. Burada korktuğumda buraya girebileyim ama şimdi giymeyeceğim. Neyse. Kaşamı kapattım. Şimdi biraz uyuyayım. Sabah kalktığımda da size veda edeceğim. Bu arada bu benim bir günlük videom ve ev aldım. Hadi uyuyalım. Hopiş. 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 Anam sabahın ilk ışıklarıyla kalktım çünkü çok heyecanlıyım. Hemen gidip yemek yiyeceğim.
Aynı zamanda onu dinleyebiliriz de.
Bakayım. <gasps> Büyük bir sorun mu? Evde hiçbir şey almadım. Bir tek buzdolabını aldım, öyle kaydı ya. Neyse bir sürü param var. Hadi gelin sabahleyin kışıklarla gidelim. Üstümü değiştirmeyi unuttum. Benim üstümü değiştirip gelmişiz. Biraz bekleyeceksiniz o arada. Haberiniz olsun. Evet, yeni aldım. Tavşanlı kıyafetimi giydim biliyorsunuz. Havuç ve tavşan benim işim. Evet hadi gelin bakalım, koşun koşun koşun.
Uçan canlıları gözlemlemeyi çok
<gasps> Bir şey daha unuttum. Maske. Hemen maskemi de takayım. Evet maskemi taktım. Şaka şaka maskemi taktım. Bakın yüzüm çok gözükmüyor ama neyse boş verin. Hadi gelin bakalım binelim.
Baba.
Evet şimdi o yaş yaş kapanı. Ben hemen yola. Allah Allah, yavaş ol yavaş ol yağmur. Ay nasıl gitmeli o ya? Mis kapıyı kapat.
Tek yapman gereken pedal çevirmek. Ne kadar hızlı
Arkadaşlar biraz uzakta benim mahalleme. Yanlış mahalleden almışım galiba. Biraz daha hızlı sürüyorum. Yavaş sürüyorum. Yavaşla lütfen.
Bununla bu dümeni çevirdiğimiz zaman
Evet tamam geldim. Şimdi birazcık alışveriş yapayım.
Vallahi billahi. O nasıl yön değiştiriyor?
Markette ne var hepsinden dolduracağım.
Yön değiştirmek için kuyruğunu kullandı. Kuyrukların bu işe de yaradığını bilmiyordum. Balık kuyrukları bu işe yarar.
Ya markete kim girdiyse hangi dolaplar varsa hepsini açmış açmış duymuş ya. Ayıp yani.
Balık gibi suyun üzerinde yön değiştiriyor.
Allah'ım ya Rabbim. Kola aldım ben, aldım. Baymuş da alayım, belki elma alayım, şundan alayım. Aldım. Benim büyüğümüm. Çikolata alayım. Evet aldım. Şimdi bunları fıçık çık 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 çık. Evet torbamı aldım. Gelin hadi. Şöyle şöyle çık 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 çık. Evet torbamı koydum. Hadi bakalım arka mahalleden. Sonra benim mahalleye geçiş yapayım. Biraz gezelim. Ay ay ay. Arkadaşlar hiç düzgün süremiyorum ya. Niye böyle oluyor yani? Ay Allah Allah Allah, çarptık çarptık çarptık. Evet ne demiştim ben? Bu mahalleden de benim mahalleme gideceğiz demiştim. Ben bu mahalleden şöyle benim mahalleye geçeceğim. Bir dakika çok yamuk yumuk sürüyorum ya. Aha. Hemen girer girmez benim ev gözüktü arkadaşlar. Hemen ben gitmeden bagajım açılsın.
Sence sen oraya kadar uçabilir misin?
Evet. Geldik. Ay maskemi çıkarayım da şuraya koyayım ya. Ne de öyle. Hah, maskemi de çıkardım havuçlu havuçlu. Ay benim canım sıkılıyor ya evde oturmaktan. Eşyalarımı da yerleştirdim. Acaba parkta mı oynasam ya? Evet parkta oynayayım. Ay.
Sanırım denge kurmasına yardım eden şey kuyruğu.
Ay ay ay.
Hadi bir daha gözlemleyelim. Düşünce projeksiyonu. Bakın, kuyruğunu bir o tarafa sallıyor, bir öbür tarafa sallıyor. Bu sayede
Evet. Ay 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 ay. Ya of, bir şeye çıkamadım.
hayvanlara yardımcı olur.
Kayıyorum, kayıyorum, kayıyorum. Hoppa. Hoppa, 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 hoppa. Şimdi şöyle. Ay uf, düştüm. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada Minnoş TV kanalı çok güzel videolar çekiyor. Haberiniz olsun ha. Ben de onlardanım. Emin olun. Arkadaşlar her gün iki video ya da bir video gelebilir. Hepinizi çok seviyoruz. Değil mi Yağmur'un kardeşi Yaren? Evet. <laughs> Bu arada kardeşimle birlikte de, annemle birlikte de, babamla birlikte, bütün arkadaşlarımla birlikte de videolar gelecek arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bol bol öpüyorum. Sağlıklı bayramlar.